Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel video çekiyoruz arkadaşlar. Her zaman gibi arkadaşlar. Bugün önceki videoyu izlemediyseniz oradan jelibon ve mix yoğurt yapmıştık.
Evet arkadaşlar, onu izlemeden sakın bunu izlemeyin. Onu izleyin, ondan sonra bunu izleyin. O videonun devamı gibi bir şey oluyor bu.
Evet. Evet, şimdi cips yiyeceğiz demiştik arkadaşlar. Söz verdik değil mi?
Evet.
Şimdi onu yiyeceğiz. Böyle şöyle göstereyim.
Bu cips çok güzel arkadaşlar tadı.
Doritos. Herkesin efsanesi.
Ekran kapatıyor öyle böyle tutuyor.
Reklam yapmıyoruz.
Arkadaşlar bu video biraz asma gibi olsun. Yani seslerimizi falan duyuyorsun.
Arkadaşlar ablamın bir sihirbazlık şeyi varmış. Gösterisi bir onu ilk önce dur dur dur. Bir onu ilk önce izleyelim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi ablamın gösterisini izliyoruz.
Bu elimdekiler şeftali. Yapamadım. <laughs> Arkadaşlar bir daha deneyip geliyorum.
Kısa bir aradan sonra geldik. Öğrendi artık. Arkadaşlar bakın öğrendi. Tam bu kadar yeter. Bay gösteri adamımız.
Şeftali.
Popo'ya benziyor. Şimdi Mukbang'e devam edelim. Arkadaşlar ben bir gelip geliyorum, ablam size anlatır.
Şimdi bunun paketini biz çok yanlış açtık. O yüzden paket yırtıldı. Şimdi o yüzden kase almaya gitti hemen. Bakalım. Arkadaşlar yemeği sevenler yorumlara kalp atsın. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir seviyorsanız yapabilirsiniz. Şimdi hemen bekleyelim. Arkadaşlar hemen geldi.
Arkadaşlar bir su güzel gider değil mi bunlara? Bir su.
Evet. O paket sular var ya, onlardan alacağız şeyden.
Evet. Arkadaşlar ablam size bir daha konuşayım.
Arkadaşlar şimdi olacak. Koca paketi attı.
<laughs> Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar hemen. Hemen şimdi bize su alıp geliyor.
Oy.
Sen geldi doldur.
Ama.
Bizi çok güzel gider. Arkadaşlar biz burada piknik yapmış gibi yapıyoruz.
Vallahi. Evet. Arkadaşlar sinemalarda bu hafta Örümcek Adam'ın filmi gelmiş ama gidemeyeceğiz.
Çünkü arkadaşlar köye gideceğiz.
Evet. Ama gitmek isterdim ama
Gelince geliriz.
biz gelene kadar gider ki.
Maalesef bir dakika sefer artık.
Zaten yakında Netflix'e, Disney Plus falan gelir.
<laughs>
Ben kasenin içindeymiş gibi gözüküyorum. Arkadaşlar cipsimiz nerede kalsın ya?
Açsana.
Hı?
Ha?
Açayım. Açayım mı?
Aç aç. İsterim.
Nereye koysak hemen kaseyi? Tam böyle kalsın.
Aa, ben çıkamıyorum. Aa, yani. Arkadaşlar siz FNAF'ı biliyorsanız hani
Arkadaşlar biz cipsi alta koyuyoruz. Alttan yiyeceğiz. Çünkü bayağı önümüzü kapatıyor. İkinci.
Arkadaşlar FNAF'ı biliyorsanız yoruma like atın. Yoruma yazın FNAF diye. Hani Roblox'ta FNAF videosu çekmiştim ya. İşte o FNAF'ın Netflix'e filmi geliyor. Sen biliyor muydun?
Sen de öğrendin.
Yakında geliyormuş.
Hemen izleyeceğiz.
Hazırlıklar yapılıyormuş arkadaşlar. O Freddy Fazbear en baştan yapılıyormuş bir daha.
Hı.
Filmde. O yüzden çıktığı tarihte size haber vereceğiz tabii. Siz de izleyin.
Size shorts olarak geldiğini, ne zaman geleceğini bildirim atarız. Ama Netflix olmayan arkadaşlar ne yapacak?
Ama öyle veririz. Ne ya? Yardım etmeyelim. Netflix olmayan arkadaşlarımız annesinden babasından izler.
Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar bu arada?
Hı, evet. Köyde ne yapacaksınız onu yorumlara yazın tabii.
Tatile nereye gideceksiniz yani?
Bence
Biz zaten birinci videoda ne yapacağımızı anlattık.
zaten arkadaşlar kesin birçoğunuz denize gideceğim, denize gideceğim yazarlar.
Zaten bizim köy denize çok yakın. Oradan denize gideceğiz.
Akbük. Akbük'ü biliyorsanız yorumlara Akbük yazın. Ve FNAF. Arkadaşlar önceki videodan daha çok yedik ama hala karnımız şey olmadı. Değil mi?
Mukbang yapıyoruz yani. Amacı bu zaten.
Meydan okumak. Yemeklere.
Arkadaşlar videonun başlıklarını biz bazen sizden yardım alarak yani yapıyoruz, yazıyoruz. Sizce bu videonun başlığı ne olsun?
Evet.
Yorumlara yazın.
Benim fikrim ablamla cips yedik ve su içtik. Senin fikrin?
Ya da ablamla Doritos yedik. Ablamla Doritos mukbang yaptık da yazabiliriz yani, bilmiyoruz. Bence benim dediğim daha mantıklı.
Hı. Arkadaşlar da belki mantıklı, mantıklı yazar.
Bilmiyoruz arkadaşlar. Kimimizinki daha iyi olacak. Bakın bakalım. Gel biraz sen bana yaklaş. Şeyin yarısı gözüküyor.
Arkadaşlar yakında canlı yayın var. Biliyorsunuz 5 Temmuz. Biraz uzun sürer ama.
4 mü 5 miydi?
5.
Öyle bir şeydi.
5 5.
İzlemeyi unutmayın. Akşam ya da sabah atarız yani.
Evet. 5 Temmuz'a biraz var. Sabredin arkadaşlar.
Daha var evet.
Sabredin.
Yani o zaten 5 Temmuz'a gelen birkaç video daha gelir. Biz her bugün ayın çarşambası, biz her çarşamba video atıyoruz.
Arkadaşlar size iyi bir şey söyleyeyim mi? Günde 2 kere video gelecek artık.
Evet, köydeyken arkadaşlar yani zaman boş oluyor bazen.
Evet, bazen boş oluyor.
Orada yani normal duracağımıza sizden video paylaşıyoruz. Daha iyi yani.
Tabi arkadaşlar 5 Temmuz'a kadar başka canlı yayında yaparız yani.
O 5 Temmuz'da yapacağımız canlı yayın köy için canlı yayın.
Arkadaşlar 5. canlı yayın 5 Temmuz'daki canlı yayın neden özel, neden biliyor musunuz? Köyümüzü anlatacağız, köpeklerimizi göstereceğiz. Çiftliğe gideceğiz. Çiftlik ne ya?
Çiftlik çiftlik.
Çiftliğe gideceğiz işte. Sen söyle adını. İneklerin yerine gideceğiz.
Evet, ineklerin yanına gideceğiz yani.
Siz Alex'i biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim köpeğimiz çok tatlı.
Büyümüştü artık.
Bir de arkadaş
Arkadaşlar köyde bizim akrabalarımızın köpekleri var bir de Eva ile Bob diye. Onları da gösterir size.
Eva büyümüş ya.
Evet, büyümüştür.
Babası gibi olmuş.
İkisi de siyah beyaz French Bulldog köpekler. Çok tatlılar hepsi. Onlar size videolar, fotoğraflar atarız.
Bir de arkadaşlar bizim akrabamızın bir tane çocuğu var Alican diye. Çok tatlı.
Evet, ondan size videolar çekeriz. O da büyümüştü artık bayağı.
Evet. Evet. Bir de Alican kendine video çekmeyi istemiyormuş. Sevmiyormuş. Ben kamerayı onu tutuyorum, sürekli kaçıyor.
Hala doymadık arkadaşlar. Bu mukbang de önceki videodan daha çok oldu.
Evet. Önceki iki tane şey yemiştik ama bu bir tane çok.
Bir tane Bir tane şeyden bir de daha az kaldı arkadaşlar. Şuna bak. Çok az kaldı. Bu başta çok büyüktü ve dökülüyordu.
Arkadaşlar sizler bizi seviyor musunuz?
Evet. Onda var.
Yani yorum sizin sevginize bağlı biz video çekiyoruz.
Evet.
Yorumlara yazın yani biz sevip sevmediğinizi. Karınlarım ağrıdı ya.
Benim ağrımadı. Meydan okumaya işte böyle denir kardeşim. Hemen midemiz ağrıdı.
Evet arkadaşlar yani gene karınlarımız delinecek.
<laughs> Arkadaşlar bu videodan sonra tabletimi şarja takacağım.
Evet yani şarj bitecek. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bak aranızdan görüyorum. Videoyu hepsini izlemeden atlayıp atlayıp izleyenler var.
Arkadaşlar bu aralar abone sayımız düşüyor, azalıyor, düşüyor, artıyor. Yani bunun artık son olması istiyoruz. Yani artsın istiyoruz. Biz sizlerle arkadaş olmak istiyoruz.
Bir de arkadaşlar şu an ilk videomuz olsun, ikinci videomuz bu.
Yani.
Ama hala 0 like'ımız var. Bir de 0 abonemiz var.
Yani lütfen yani bize destek olun.
Ya bir tane like atsanız bizim bir tane like atsanız bizim için yeter ya.
Yani Belki önce biz çok seveceksiniz ve bu yapmadığınız like'lardan pişman olacaksınız yani. Nereden bileyim?
Büyüyünce eğer like atanlara yardım edeceğim. Like atmayanlara da hiçbir şey demiyorum.
Yani bize like atırsanız belki size paralar yollarız yani bilmiyoruz.
Mesela şey yollarım.
Yani hep sürpriz hediyeler yollarız, çekiliş yaparız.
Mesela size benim bir tane 500 bin şey neydi onun adı ya? Abone neydi?
Hı, abone.
Abonelik.
Plaket.
Ha, plaket varsa abone olanları onlara vereceğim. Arkadaşlar bu arada Mr. Beast izlemeyi unutmayın. Çok güzel videoları var. Bu bizim gibi yardımcı.
Evet.
Bay bay.